Kripto Trend programından herkese merhabalar. Bitay YouTube kanalı üzerinden hafta içi her gün saat 5 itibariyle canlı canlı Kripto Trend programıyla karşınızdayız. Peki bugün neler konuşacağız? Tabii ki kripto piyasasına dair tüm detayları konuşacağız. Teknik ve temel analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanı Berkant Kuş eşliğinde günü değerlendireceğiz ve Kripto Trend programı başlıyor. Merhabalar Berkant, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hemen programı terminalle açmak istiyorum.
Açalım.
Çünkü gerçekten 1-2 bin dolar bandında sürekli aşağı ve yukarı hareket eden bir Bitcoin var. Şu anda genel anlamda aslında yeşil olduğunu görüyoruz grafiklerin ve 47 bin dolarda Bitcoin, Ethereum'sa 3300-3400 bandında devam ediyor. Evet, şimdi 47 bin bandı ve 48, yani 47 ve 48 gerçekten o 1-2 bin dolarlık sürekli bir yatay bir hareket halinde birkaç gündür hareket ediyoruz. Şimdi aslında bizim için önemli nokta 47-48 derken biz 50'ye doğru mu gideceğiz yoksa 45 bin tarafı tekrar test edecek miyiz?
Yani tam şimdi programa başlarken 47-48 bandını konuşuyorduk ki şu an ekranda da gördüğüm üzere şu an 46-200'lere doğru bir hareket karşıma çıkıyor. Çok derin bir satış baskısı var. Ama şimdi bu izleyenler de şimdi diyecektir ki ne oluyor?
Evet.
Tam da üstüne denk geldik. Hemen hızlıca bir yorum yapalım ki paniğe kapılmasınlar. Dünkü ve bir önceki günkü yayınımızda biz ne demiştik zaten? Buralardan gelebilecek bir kar realizasyonu, bir düzeltme çok çok olasıydı.
Düzeltmeler olacak.
Şu an 46 bine doğru hızlı bir şekilde çekiliyoruz. Şimdi bizim panik yapmamamız gereken seviyeler var. Bunlar hangileri?
Birazdan teknik tarafta bakarız ama bu ben düşüşü şu tarafa bağlıyorum. Aslında geçtiğimiz haftalardaydı galiba. Evet. Rusya'nın doğalgaz satışını, diğer ülkelere satışını sadece ruble ile, Türkiye ve Çin'e ise kendi para birimi olmak şartıyla, evet kripto paralarla hem olmak şartıyla hem de sadece ruble cinsinden ödeme alacağını duyurmuştu.
Evet. Kripto paralarla olan bir haber vardı.
Bugün de yaklaşık bir saat önce sanırım düşen habere göre de bu kararı imzaladığını duyurdu ve hiçbir şekilde bundan taviz vermeyeceklerini duyurdu. Kendi parasal egemenliklerini bu şekilde daha güçlendirebileceklerine inanıyorlar. Zaten bu haberden sonra piyasada da hafif hafif geri çekilmeler bir süre geldi. Zaten ardından da 4.30'da da Amerika tarafı açıldı. Bakıyorum ekrana, eksi 0.30, eksi 0.50 arası, yani yarım puanlık bir kayıp söz konusu Amerika tarafında. Şimdi bugünkü geri çekilme benim açımdan gayet normal görünüyor. Çok hızlı olması da aslında güzel çünkü çok bir birikim vardı. Soluksuz giden bir fiyat vardı 48 bin dolarlara. Bugünkü geri çekilmeyi ben normal karşılıyorum. Ama isterseniz hızlıca bir tekniğine de bakalım.
Evet.
Ne seviyelere kadar normal, hazır hızlı bir geri çekilme yaşıyorken anlık olarak bilgilendirelim. Şu an ben gördüğüm kadarıyla evet, dün tam bahsettiğimiz iki bölge vardı. Birinci bölge bizi karşılaması gereken ana bölge. Şurada günlük tabloda daha net göreceğiz. Majör bir bizim yükselen trendimiz vardı. Tekrar 4 saatte geçiyorum. İlk etapta şu an tam da 46.250 bandından şu an an itibariyle destek bulmuş gibi görünüyoruz. Bakın buraya da tam da temasını gördük. Eğer buradan biz yolumuza devam edeceksek bu seviye bizim için destek olarak kalmalı. Eğer ben buranın altında görürsem 46.200 seviyesinin altında satış benim için hızlı bir şekilde 44.800 bandına kadar şu an için majör bizi koruması gereken destek hattı ise 44.730'dan geçiyor. 44.730'a kadar gerilim birazcık artabilir ama bizim için korkulması gereken bir seviye değil. Hatta birçok kişinin de satış yapacağı ama buradan piyasanın dönme ihtimalinin yüksek olacağı bir konum gibi görünüyor. Ama ben buranın da altında görürsem işte o zaman kırmızı alarm çalmaya başlar. Ben tekrar 30'ları konuşmaya başlarım. O yüzden şu an için görünüm güzel. Bu trend çizgisinden, majör yükselen trendten desteğimizi almışız. Buradan yolumuza devam edelim. Gidelim buradan 47.800'ü tekrar kırıp üstünde kapatalım. O zaman olumlu senaryo sürer. Ama şu an için alım yapacaklara ufak bir tavsiye niteliğinde değil ama ufak bir yorum. Buralardan alımı ben şu an için makul görmüyorum. Tekrardan 46 bandına 46.200'e gelirse buralardan şu aşağı stoplu denenebilir. Zaten gördüğüm benim de şurada MACD tarafında artık zaten gücün yavaşladığını görmüştük. Buradan da zaten sat sinyalini almışız. Dün neyi konuşmuştuk biz zaten? RSI'da da aşırı alım bölgesinin üzerindeydik. Ufak bir düzeltme beklediğimizi söyledik. O yüzden şu an için her şey yolunda görünüyor. Beklediğimiz seviyelerin korunması şartıyla.
Evet, şimdi tabii ki de tekniği destekleyecek olan haber akışları da önemli, biliyoruz ki IMF Başkan Yardımcısının kripto paralar hakkında da bir açıklaması olduğunu gözlemledik ve gerçekten olumlu açıklamalar olduğu da varsayılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sen nasıl değerlendiriyorsun şimdi IMF Başkanı'nın böyle kripto paralara karşı olan aslında pozitif yaklaşımı illaki kripto piyasasında fiyatta bir destek olacak mıdır?
Şimdi şöyle bir durum var. Aslında doğrudan söylediği sözlerle spekülatif bir hareket yaratamaz.
Dolaylı yolda.
Dolaylı yoldan ama nasıl yaratabilir? Şimdi aslında yaratabilir mi dedikleri mi doğru? Bu ikisini karıştırmamak lazım. Ben kendi nezdimde öyle düşünüyorum. Bence dedikleri çok doğru. Şu anki kritik bu Rusya-Ukrayna savaşının Rusya uygulanan yaptırımlar aslında sanıldığı üzere Rusya'nın değil, tabii ki Rusya'nın da elini ve ekonomisini zayıflatıyor ama ABD, Amerikan dolarının da gücünün zayıflamasına neden oluyor. Çünkü ne oluyor? Rusya yanlıları olanlar ekonomisini Rusya ile beraber, Amerika yanlıları olanlar Amerika ile beraber. Ama bu yaptırımlar önceden önce nasıldı? Pazarın büyük bir bölümünü Amerika yönetiyordu. Şimdi bu parçalanma doların elini zayıflatıyor.
Evet, ikiye bölünme.
Evet, ikiye bölüyor. Ha, tabii ki %80'e Amerika, %20 diğer tarafsa şu an %60'a 40'a düştü. Ama bu pay, pazar payı düşmüş oldu. Zorunlu olarak dolaylı yoldan bu pazar payı düşmüş oldu. Zaten biz son bir haftadır DXY yani Amerikan dolar endeksi üzerindeki geri çekilmeyi de görüyoruz. Yani doların eli biraz biraz zayıflıyor. Bu bizim zaten işimize gelen bir durum. Neden? Enflasyon bu kadar yüksek, Amerika'da da yüksek. Doların eli zayıflıyor, dünya çapında değer kaybediyor. Şu an geri çekilme var. İnsanlar parasını nerede hedgeleyecek, yatırımlarını nerede işleyecek? Tabii ki mecburi olarak bir yatırım fonu şu dönemde de revaçta olan riskli varlıklar. Bu yüzden bu yorum ve ben haklı bir yorum olarak buluyorum.
Evet.
Önümüzdeki günlerde bu yaptırımların nereye evrildiğini göreceğiz ama ben bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Bizim de lehimize olduğunu düşünüyorum bu yorum.
Evet. Şimdi bir diğer haber akışı ise Shiba tarafındaydı.
Hı hı.
Shiba'nın biz Metaverse ile ilgili bir adım attığını gözlemledik ve sonrasında da yine Metaverse, yani bu haberin ardından da dedik, yani Shiba ben Metaverse'de de var oluyorum dedi ve bu haberin ardından artık Metaverse ile ilgili yaptığı çalışmanın da bir tanıtımını yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu tanıtım nasıldı? Yani Shiba Metaverse'e nasıl var olacak ve Metaverse ile Shiba'nın bu işbirliğiyle birlikte Shiba'nın gerçekten fiyatını destekleyecek mi bu adım?
Şimdi Bizim geçtiğimiz dönemlerde Metaverse NFT hype'ı zaten çok yüksekti. Birazcık hafif hafif bir geri çekilme, bir hem savaştan dolayı hem kripto paralar, Bitcoin'in yatay hareketi birazcık o tarafından elini zayıflattı.
Evet, savaştan dolayı.
Ama bu demek değil ki kesinlikle devam ediyor.
Çalışmalar ama son sürat devam etti.
Gelişmeler devam ediyor. Biz zaten o yüzden hala olumlu yorumlar yapıyorduk. Bu temel üstüne koyulan her taş bizim için ileride bir adım daha yukarıya götürecek. O yüzden şu an için güzel. Shiba da yine nasıl attı adımı Metaverse'e? Biraz daha temel bir yerden attı. O da arazi satışıyla attı. Şimdi ufak bir detay var. Ben şuradan da tekrar bakayım. Şu an Shiba 100.595 arazi satışını başlayacağını söylüyor. Fakat şu ufak bir nüans var. Diyor ki fiyatı etkisini konuşmak için. Çünkü insanlar şu an bu haberi görüyor ve direkt Shiba almaya başlıyorlar.
Evet.
Şöyle bir durum var. Biz diğer coinlerde arazi satışı yapan mesela Mana gibi bir coin'de ve Metaverse'deki arazi satışlarında Mana üzerinden, yani Mana coin'le arazi alışını görüyorduk. Bu da otomatik olarak ne oluyordu? İnsanların arazi alırken Mana da almasına yarıyordu. Ve fiyatı yukarı doğru baskılıyordu. Yukarı doğru alış götürdü. Ama Shiba'nın şöyle bir detayı var. Şu an için ben risk almak istemiyorum ve stable bir coin'le bu işi sürdüreceğim. Yani Shiba'yı bu evrede arazi alımı ve satımı için uygun görmüyorum. Bu benim için riskli diyor. O yüzden fiyata çok büyük bir etkisini şu dönemde göremedik. Belirli bir sürede göremeyiz. Ne zaman Shiba derse ki ben arazi satışlarımı oturttum. Artık arazi içerisindeki avatarımı da herhangi bir envanterimi de Shiba üzerinden düzebilirsiniz. Shiba üzerinden alım yapabilirsiniz. Oturduktan sonra bu fiyat üzerinde o zaman etki yaratacaktır. Onu da ilerleyen günlerde eğer böyle bir uygulamaya geçilirse tekrardan değerlendiririz. Sadece bilgi amaçlı hemen atlamamak gerekiyor.
Evet, şimdi geçelim teknik tarafa dilersen.
Hı hı.
Teknik tarafta Shiba'ya bakacak mıyız yoksa sonrasında değerlendirir misin Shiba'yı?
İsterseniz şimdi de değerlendirebiliriz.
Tamam, Shiba'ya bakalım. Sonrasında da Ethereum'a bakalım tekniğine. Çünkü Ethereum tarafı da gerçekten güç kaybetmeye başladı mı?
Hafif hafif tabii ki Bitcoin'deki geri çekilmeyle beraber o da güç kaybediyor. Şimdi aslında Shiba'da görüntü şu şekilde. Burada bizim bir simetrik üçgenimiz var. Bu simetrik üçgenin altından yine geldik yukarıya. Şu an Bitcoin düşüşüyle beraber tam da bu yükselen alt bandın desteğine oturmuş gibi görünüyoruz. Buralar bizim için Shiba'da korunması gereken önemli bölgelerden bir tanesi. O da 26 sıfırları saymıyorum, 26 seviyesi. 26'nın altında görürsek ve kapanışı görürsek biz Shiba'da artık 23-24'lere doğru bir geri çekilme kaçınılmaz olacak gibi görünüyor. Ama Shiba'da ben 29.70-30 seviyesini sıfırları saymadan yukarısında bir kapanış görürsem ben tekrardan 35-36'lara doğru bir hareket beklerim Shiba'da. O yüzden bu bahsettiğim şuradaki 26 desteğini korumakla yükümlü gibi görünüyor Shiba ki yükselişin devamı için. Şimdi hızlıca bir Ethereum'a geçiyorum ben.
Ethereum'da aslında şurada iki tane yeşil bandımız var. Yani buranın arası hangi bölge? Hızlıca söyleyeyim. 3290 ile 3200 arası. Bu bölgede destek aldığı sürece Ethereum yoluna devam edecektir. O da dediğim gibi 3200 ve 3100 aralığı. Eğer buranın altında kalırsa Ethereum'da da artık çanlar çalmaya başlar ve bizi 3000'ler tekrar 3000, 2900 seviyeleri bekler. O yüzden bu seviyeleri ben korumakla yükümlüyüm. Tekrar Shiba'daki gibi tam da destek hatlarındayız. Hızlı bir buradan bir geri dönüş görürsem şayet 3520'nin üzerinde bir kapanış beni hızlıca 3800'e götürecektir. O yüzden 3500 ve 3200 bandının kesinlikle yön tayini konusunda büyük önemi var. Bu iki seviyeye dikkat etmemiz gerekiyor. İndikatörler ne gösteriyor? Ona da bir bakalım hemen. Burada da zaten aşırı alım bölgesinden bir tepki yedik doğal olarak. Kar realizasyonları da geldi. 52'deyiz RSI'da 4 saatlikte. 50'yi koruduğumuz sürece problem yok. Onu da aklımızda bulunduralım. Ama şöyle bir sıkıntı var gibi görünüyor. MACD'de kırmızı histogramlar baş göstermiş. Hızlı bir dönüş momentumu görmezsem satış birazcık derinleşebilir. 3150-3200'lerde tekrar konuşmak zorunda kalabiliriz. O yüzden önümüzdeki saatlerde veya en azından bu gece kapanışa kadar hızlı bir dönüş görürsek yola devam edecek diyebiliriz Ethereum. Onun haricinde birazcık geri çekilmeler de yaşayabiliriz.
Şimdi soluksuz bir yükseliş yaşadık aslında geçen hafta. Artık bir dinlenme, ufak bir hani dinlenelim sonra tekrar yukarı yönlü belki gitmeyi hedefliyorlar.
Hı hı.
Peki altcoin'ler tarafında neler oluyor? Şimdi ufak ufak geri çekilmelerden bahsediyoruz. Hem Ethereum hem Bitcoin tarafında illaki ufak geri çekilmeler ya da kendini sabitte tutanlar vardır.
Hı hı.
Peki altcoin'lerdeki son durum neler oldu?
Şimdi dediğimiz gibi ben markete bakıyorum altcoin'lerde çok hızlı yükselişler yaşanıyor. Durmaksızın sürekli yeşil mumlar. Evet, yatırımcı bunu seviyor. Ben de bunu seviyorum ama bunun çok sağlıklı olduğunu söyleyemiyorum. Hiçbir zaman da söyleyemeyeceğim. Çünkü sert yükselişlerin biz çok sert geri dönüşlerini biliyoruz. Ama o taraflarda yükseldi diye direkt düşecek anlamına gelmiyor. Oralarda kalıcılık sağlaması önemli. Bugün de örneğini görüyoruz. Fiyatın bir anda bütün altcoin'lerin şu an markete açın. Bakın çoğu en az %5 son bir saatte Bitcoin'in 1000 dolar aşağı hareketiyle saldığını görüyoruz. O yüzden birazcık daha temkinli yaklaşmak gerekiyor bu dönemde. Neyi bilmiyoruz? Bu şu anki bu 1000 dolarlık düşüş daha derinleşecek mi? Eğer şunu da unutmayalım. Eğer bu düşüş biraz daha derinleşirse, bir 1000 dolar daha aşağı Bitcoin gelirse 44.800-45.000 bandına, o zaman Bitcoin, altcoin'lerde bu sefer %5 değil %10, 15 gibi düşüşler bizi bekler. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi ben bir Total 2'ye bakmak istiyorum. Total 2'yi hemen hızlıca bir hatırlatalım. Total 2 neydi? Bizim Bitcoin hariç market değerimiz.
Altcoin'lerde.
Altcoin'lerin yani, evet. Şimdi Total 2'de ben neyi görüyorum? Şurada 4 saatlikte bir yükselen trendim var. Aslında şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Burada biz desteğe gelmiş konumdayız. Yani buradaki yükselişi bir test ediyoruz. Artık bu bölgeyi bir test etmek zorundaydık zaten. Bir ufak da bir olsa düzeltme gerekiyordu. Buradan yolumuza devam edersek Total 2'de, yani o da 1.19 trilyon dolar seviyesinin yukarısında fiyatlandığımızı, değerlendiğimizi görürsek o zaman biz 1.28 trilyonları konuşuruz. O da bizim altcoin'lerin genelinde yaklaşık %5, %6 gibi bir yükselişe tekabül eder. Bu kendi başına altcoin'lerin nezdinde tabii ki değişecektir market değerlerine göre ama marketi genel olarak bir yukarıya taşır diyebilirim. Şimdi buradan tekrardan ben AV'ye geçmek istiyorum. Bir AV'de hatırlatma yapmak istiyorum. Şunu sileyim altcoin'leri göstermek için. AV'de güzel bir yükseliş yaşadık. Şimdi günlükte baktığımız zaman şurada bir düşen trendimiz vardı. Bunu çok hızlı bir şekilde kırdık. Ki zaten RSI'da da görüyorum çok sert bir yukarı yönlü alış baskısı gelmiş şurada RSI'da. Burada gördüğüm volatilite endeksine baktığımda da zaten şurada aynı olayı burada yaşamışız. Ama tekrar bu hızlı bir sönümlenme yaşamış. O yüzden bunları gösteriyorum. Dikkat etmekte fayda var diyorum. Şimdi peki EV'de hangi seviyeler bizim için alım lokasyonu olabilir? Burayı hızlı kırdı ama retest bölgesine gelirse, yani tekrardan 185 bandına gelirse alım için çok güzel bir lokasyon olabilir. Ama ben yukarı yönlü gidiyor, nerede alabilirim diyorsak da 245.7, 246 seviyesinin üstünde kapanış görürsek o zaman da o seviyenin, yani buralardan girişe buranın altına bir deneme yapılabilir. O yüzden bu seviyeleri unutmayalım. Son olarak da ben bir Solana'ya bakmak istiyorum. Şöyle 4 saatlikte bakarsak biraz daha aydınlatıcı olacak gibi görünüyor. Şunu kaldıralım. Solana'da aslında bizim çok ara desteklerimiz çok fazla. Biz şu an için 130 dolardan tepki yemiş gibi görünüyoruz. 129-130 dolar bandından. 130'un üstünde kapanış bizi Solana'da hızlı bir şekilde 160'lara göre doğru götürme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Fakat burada Bitcoin'deki geri çekilme biraz daha devam ederse bizi burada gördüğümüz şuraya da bir atalım. Buranın bir testi, yani 115 dolarlar bizi bekliyor gibi görünüyor. Alış için değerlendirilebilir. Şu iki bölgeyi stop olarak kullanmak şartıyla, yani 110'ları stop olarak kullanmak şartıyla Solana'da bu seviyeler aklımızda bulunsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Berkant, günü değerlendirdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yarın artık haftanın son günü ve aslında ayı da kapatıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Mart ayını değerlendirecek olursak Mart ayının ilk 15 günü gerçekten hani o FED açıklamasına kadar bir sancılı bir süreç yaşandı. Sonrasında da 15-16'sından sonra da piyasaların rahatladığını da gördük.
Hı hı.
Şimdi geçen cumayı 45 bin dolarla kapatmıştık. Pazartesi gününden bu yana da bugün Perşembe artık, yani pazartesiden bugüne kadar da artık biz 50 bin dolarları da konuştuğumuz günler de oldu. Şimdi Gözümüz kulağımız aslında bu hafta sonu nasıl geçecek ve yine pazartesi gününü nasıl açacağız? O da çok önemli. Şimdi şunu değerlendirmeni istiyorum. Artık bu fiyatlar yatırımcı için alım fırsatları hangileri olacak? Hani temkinlerini nerede kullansınlar? Nerede satışlar olabilir? Biraz bunları da konuşalım. Öyle de günü kapatalım istiyorum.
Tabii. Şimdi biz FED'den sonra rahatlamıştık. Mayıs'a kadar da rahatsız. Nisan'da bir faiz kararının gelmeyeceğini biliyoruz. Mayıs'ta bizim toplantımız ve sonuçlar o zaman çıkacak. Mayıs'a kadar ama bunun fiyatlanmasını önceden yaşayabiliyoruz. O yüzden bir, aklımızda bulunması gereken Powell'dan gelebilecek herhangi bir açıklama ve diğer Fed üyelerinden kesinlik belirten bir açıklama. Aklımız, gözümüz burada olacak. Nisan'da Bitcoin festivalinin olduğunu biliyoruz. Orada da eğer büyük gelişmeler çıkabiliyor bazen. Büyük firmalar, hatta bu aralar aslında bu haberi vermek istemiyorum çünkü netlik kazanmadı. Ama sadece tekrardan altını çiziyorum netlik kazanmamasını.
Evet.
Apple'ın şu an piyasada Bitcoin'le, kripto parayla ödeme alabilme imkanı konuşuluyor. Ama tekrardan altını çiziyorum, kesinlik kazanmadı. Eğer festivalde buna benzer bir duyuru yapılırsa, yani o da sanırım 6 Nisan ve 12 Nisan arasıydı. O zamanlar o konferanslarda bir duyuru yapılırsa güzel hareketlenme yaşarız. İkinci olarak da fiyat seviyelerine, üçüncü olarak da fiyat seviyelerine dikkat edelim. 46.100 ve 44.800 bandı bizim için çok önemli. Bu seviyelerin altında görürsek birazcık kenara çekilmekte fayda var. Ama 50.800 doların üstünde de kapanış yaparsak ben artık Bitcoin'in hiçbir şey dinlemeden yukarı yönlü hareket edeceğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz günü değerlendirdiğin için. Bizler hafta içi her gün saat 5 itibariyle Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı yayında karşınızda olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Türkiye'nin global kripto para borsasına davetlisiniz. Ben gelirdim ama giyecek elbisem yok. Saat de geç oldu ya. Neyse başka zaman artık. Arkadaşlara sözüm var. Olmasa gelirdim. Ne giysem, kiminle gelsem, saat geç mi diye düşünme. Keyfine bak. Türkiye'nin global kripto para borsası Bitay'da istediğin kıyafetle, istediğin saatte, istediğin yerden kolayca yatırım yapabilirsin. Ayrıca e-devlet güvencesiyle kayıt, 50'den fazla kripto parada işlem ve 7/24 telefonla ulaşılan müşteri hizmetleri imkanıyla kafanız rahat olsun. Bitay.